Kasım ayındaki FTX çöküşüyle şüphesiz en büyük darbeyi Solana yedi dersek abartmış olmayız. Kasım 2022'de 38.59 dolarlık yüksek seviyesinden Aralık ayına kadar 800 dolara düşerek, yani %387'lik bir düşüşle yatırımcılarını şok etti. O dönem artık 4 dolara kadar düşeceği konusunda herkes hemfikirdi. Fakat 2023 yılına gelindiğinde tüm kripto paralar gibi Solana da toparladı ve bir zamanların rally yapmış, çift haneleri görmüş coin'i küllerinden yeniden doğdu. Tabii ki zirvesinden hala çok uzakta olmasına rağmen Solana cephesinde bu yıla düşüşle değil, telefonlarıyla darbe vurma niyetinde gibi gözüküyor. Solana'nın telefonu Saga 8 Mayıs tarihinde 7 ülkede 1000 dolardan çıkıyor. Ülkemizde henüz çıkış tarihi belli olmasa da çıksa da pek uygun fiyatta bir telefon olmayacağı ortada. Saga Android işlemcili bir telefon. Saga'yı diğer telefonlardan ayıran özellik de Web3 yetenekleri içermesi. İçinde 4 tane kripto cüzdanı ve 3 tane de NFT uygulaması içeriyor. Saga'nın aslında amacı bilgisayar gibi geleneksel yöntem yerine telefon aracılığıyla kripto para hizmetlerine erişim sağlamak. Kısacası Solana geçtiğimiz yılın yaralarını sarmışa benziyor. Tüm yatırımcılarının yüzünü güldürmesi dileğiyle şimdilik hoşçakalın. Ha, unutmadan eğer beğendiyseniz like atıp abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik hoşçakalın.